Değil mi?
Evet. Ama bu sıralar sıkışık ben buraya sığamam. Kiracı.
<laughs> Çocuklar, deprem buna bakmıyor ne yazık ki. Ne yapıyoruz? Çöp, kapan, tutun. Masa kenarı, masa kenarına eğiliyor. Tek elle masayı tutuyor. Diğer elle de kafasını koruyor, tamam mı? Çöp, kapan, tutun. Diğer tarafta masanın altına giriyor. Biz de yan tarafa. Yaşam çantasını da ihmal etmiyoruz. Aynı odada isek eğer yaşam çantasını alıp da kendimizi koruyacağız, tamam mı? Çünkü yaşam üçgeni oluşursa orada ne olacak? Yeme, içme, barınma olacak değil mi çocuklar? Düzce'ye basalım. Düzce. Dokunmatik ekran. Başlat diyelim. Bu bir dolap kenarı olabilir, tamam mı? Çamaşır makinesi kenarı olabilir. Buzdolabı kenarı olabilir, tamam mı? Önemli olan kendimizi koruyacağız. Masanın da ne yapıyoruz? Saklanıyoruz. Masanın alt tarafına doğru. Depremin sesini duyabiliyorsunuz değil mi gençler? Bak bir ses geliyor, deprem sesi bu ha. Yer altından gelen bir ses. Deprem bitti. Doğalgaz vanasını, elektrik sigortasını ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Radyoyu açıyoruz. Camdan balkona kesinlikle kendimizi atmıyoruz, tamam mı?
Mükemmel.
Alo.